Aşk hayatıyla alakalı soru soracağız. Aşk hayatınızda hangi konuyla alakalı sıkıntı yaşıyorsanız o konuyla alakalı kart çekeceğiz. yedi kart çekeceğiz. Bir. İkincisi meleklerden videonun sonunda destek alacağız, mesaj alacağız. Bakalım meleklerin size mesajı nedir? Aklınızdaki kişiyle alakalı sorununuz her neyse o soruna odaklanın. Bakalım o sorununuz çözülecek mi? Evet arkadaşlar, hazırsanız devam edelim. Öncelikle şunu bilin, alma verme dengesini korursanız verdiğimiz sorulardan cevap alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet. Abone olun, takip edin, beğeni yapın, ne isterseniz artık. Hazırsanız başlıyoruz. Sorununuz aklınızdaki kişiyle her neyse o sorun. Bir kart da çekiyorum. Devam edelim arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle sorun. Direkt baktığımda üçüncü kişiler, üçüncü enerjiler kendini bize gösterdi. Ayrılmanızda, uzaklaşmanızda ya da şu an sıkıntı her neyse aklınızdaki kişi üçüncü kişileri çok dinliyor olabilir. Kanka dediklerimizi çok dinliyor olabilir. Bazılarınızı da korkutmak istemiyorum ama hayatında direkt üçüncü kişi vardır. Bize verdi bunu. Fakat senle bu kişinin birleşmesi kadersel olarak zaten gözüktü bize. Bununla birleşmeniz, bir araya gelmeniz, birbirinizi tanımanız kadersel olarak görünüyor. Diyebilirsin biz ayrıldık, bitirdik, şudur budur diyebilirsiniz. Kadersel olarak karşılaşmanız var. İşte e, bazı insanlar senin hayatına girer bazı şeyleri öğretmek için. Öğretir ve güzel ya da iyi şeyler yaşarsınız. Daha sonra hayatınızdan çıkar gider. Size öğretmesi gereken bir şeyler var ki hayatınıza giriyor. İyi ya da kötü. Öğrenmeniz gereken, eğitim almanız gereken şeyler vardır. O yüzden hayatınıza birçoğu giriyor. Baktığımızda hep bize üçüncü enerjiden bahsediyor. Bu kişinin aklını çalan, bu kişinin kafasını karıştıran üçüncü kişiler vardır. Diğer taraftan da sizden vazgeçmiyor.
Evet, üçüncü kişiyle görüşse de devam etse de sizden vazgeçemiyor. Çünkü neden vazgeçemiyor? O da şunun farkındadır. Sizden uzakta olduktan sonra kadersel olarak siz de onun aklından çıkmıyorsunuz. Vicdan azabı da var onda. Çünkü kadersel bağınız olduğu için bu kişiye çok değer vermişsiniz, emek vermişsiniz. Bu da şunun farkındadır. Sen benim kaderimsin. Ondan dolayı da nereye gidersem gideyim seni unutamıyorum. Çünkü aklında sen varsın fakat hayatında da üçüncü kişiler var, devam ediyor. Bir uzaklaşmanız olmuş, fikir ayrılıklarınız olmuş. Fakat bu kişi anlık enerjide de vicdan azabının çektiğini söylüyor. Yakın zamanda da sizinle bir iletişime geçecektir. İletişim olacaktır. Barışmak isteği olacaktır. Fakat iş işten geçtikten sonra barışma isteği olacaktır. Sizi tamamen kaybettikten sonra. Çünkü bazı insanlara çok emek verirsiniz, değer verirsiniz. Onlar için mücadele edersiniz. Çünkü seviyorsunuz, kaybetmek istemiyorsunuz. Kaybetmemek için de elinizden gelen çok fedakarlıklar yapıyorsunuz. Bundan sonra bu adam sizi cepte görüyor ya da bu bayan sizi cepte görüyor. Diyor ki ben ne yaparsam yapayım beni bırakamaz, benden vazgeçemez. Fakat e, alma verme dengesi diye bir şey vardır. Bir insana çok emek verirsiniz, bir noktadan sonra o sizin değerinizi anlamaz, kıymetinizi anlamaz. Kadersel olarak sizden evren onu uzaklaştırır. Bir şekilde uzaklaştırır. Fakat suç onun hatalı tarafın üzerine kalarak ayrılır. Diyebilirsiniz benden sevmiyorum ama vazgeçmiyorum. Merak etmeyin. O sizi hak etmiyorsa evren bir şekilde onu sizin hayatınızdan çıkartacaktır. Ona bir şekilde hata yaptıracaktır. O kendisi sizin hayatınızdan çıkacaktır. Size düşen sabırlı bir şekilde bekleyin. Fakat onun yaptığı hataları yapmayın. Benim çok danışanım bu şekil hata yapıyor. Mesela şöyle. O bana hata yaptı, beni aldattı, şunu yaptı, bunu yaptı, bana kötülük yaptı. E ben de boş durar mıyım? Akıllı bir insanım, ben de ona yaptım. Hayır, bu zaten yanlış bir şeydir. Siz ona hata yaparsanız sizin de ondan bir farkınız kalmıyor. Siz bekleyeceksiniz ilahi adaleti. İlahi adalet bir gün tecelli edecektir. Ama geç ama erken. Fakat her halükarda Yaradan, evren size çok güzel fırsatlar sunacaktır. Verdiğiniz bedellerin karşılığında size altın tepside çok güzel fırsatlar sunacaktır. Yeter ki siz dürüst olun, hata yapmayın. Kimse size hata yapıyorsa onu evrene bırakın, Yaradan'a bırakın, ilahi adaletin adaletine bırakın.
Allah bu insanları, kötü insanları hiçbir zaman kul hakkı olanları merhametiyle e, şey yapmaz, e, cezalandırmaz. Adaletiyle yapar. Çünkü bu insanda kul hakkı var. Bunda merhamet size etmemiş, ona da hiçbir şekilde merhamet edilmeyecektir. Yaradan'ın adaletiyle cezalandırılacaktır. Bilginiz olsun. Bundan dolayı kimseye hata yapmayın. Aşk hayatı olsun, normal hayat olsun. Fakat aşk hayatında size yapılan hatalar, dediğim gibi önümüzdeki günlerde bu insanlar sıkıntı yaşayacaklar. Bu insan size geri dönecek mi? Buna da bir göz atalım. O kişi <clears throat> size geri döner mi? Gerçi biraz önce bakmıştık da. Şu anlık bu kişi askıya almış iletişimi. Fakat dediğim gibi tekrar ileriye bakıyor, geçmişe bakıyor. İlerliye, ileriye bakıyor, şöyle bakıyor. Geçmişte bana çok iyi geldin, bana çok emek verdin. İleride de canım sıkılırsa sana geri gelirim, mücadele ederim. Ee, senden bu insan bir güç de alıyor. Fakat ilerleyen dönemlerde bir yüz yüze görüşmeniz olacaktır. Karşılaşacaksınız. Hani diğer birçoğunuz şunu diyorsunuz. Hayır, o gitti, şöyle oldu, böyle oldu. Aramızda büyük engeller var. Hepimizin hayatına başkası girdi. Fakat aklınızdaki kişi her kimse sekizli bir vadede bununla iletişiminiz olacak, ya karşılaşmanız olacak ve görüşmeniz olacaktır. Bilginiz olsun. Şimdi meleklerden size bir kart alalım. Aklınızdaki kişi her kimse, bakalım iletişiminiz, görüşmeniz olacak mı ya da size tavsiyesi nedir? Meleklerin size bugünkü mesajı. Meleklerin bize mesajı, baş melek Mikail'den mesaj var bize arkadaşlar. Olumlu bir değişiklik zamanı. Bir değişim zamanı yaşayacaksınız yakın zamanda. Bir durumun aniden e, ilerlemeye başlayacağınız, şansın sizden yana olacağını söylüyor. Çok yakın zamanda hayatınızda değişiklikler yaşayacaksınız ve şansın sizden yana olacağını da söylüyor arkadaşlar. Baş melek Mikail'in bize mesajı budur. Yorumlara mutlaka aldım kabul ettim yazın. Bireysel ve özel açılım isterseniz özelden ulaşabilirsiniz. Bizi abone olmayı ihmal etmeyin. E, zil butonuna da basın. Video paylaştığımızda size bildirim gelsin. Sizi seviyoruz. Siz de kendinizi sevin ve ödüllendirin. Abone olun. Yüce Yaradan yardımcınız olsun. Kendinize çok iyi bakın.